Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda Osmanlı padişahlarını ve dönemlerindeki yaşanan bazı ilginç olayları hatırlatacağız. Osmanlı Padişahları Almanağı'nın üçüncü bölümü başlıyor. İbrahim bin altı yüz kırk bin altı yüz kırk sekiz. Sultan birinci İbrahim beş Kasım bin altı yüz on beş tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası Sultan birinci Ahmet, annesi Mahpeyker Kösem Sultan'dır. Zaten ölüm düşünceleriyle harap olmuş Şehzade İbrahim'i çok sarstı ve padişah olduğuna inanmak bile istemedi. Annesinin ısrarlarından ve ağabeyi Sultan dördüncü Murat'ın cenazesini gördükten sonra ağabeyinin vefatına kesin olarak inandı. Sultan birinci İbrahim tahta geçtiği ilk yıllarda sinir hastalığı yüzünden sık sık kriz geçiriyordu. Ancak daha sonraki yıllarda devlet işleriyle bizzat ilgilenmeye başladı. Sultan birinci İbrahim tahta çıktığında soyunun tek şehzadesi o kalmıştı. Bu yüzden ilk oğlu Şehzade Mehmet doğduğunda ülkede şenlikler düzenlendi. Saltanatı sırasında annesi Kösem Sultan'ın etkisinde çok kaldı. sekiz yıl dokuz ay padişahlık yaptıktan sonra on sekiz Ağustos bin altı yüz kırk sekiz tarihinde boğularak öldürüldü. Sultan birinci İbrahim hakkında kendi devrine kadar uzanan Osmanlı kaynaklarında akli dengesinin bozuk olduğuna dair hiçbir bilgi yoktur. Bu kaynaklar Sultan birinci İbrahim'in özelliklerinden ve yaptığı işlerden övgüyle bahsetmektedir. Sadece son zamanlarda bazı yazarlar onun için deli demektedirler. Sultan birinci İbrahim'e deli ve gaddar diyen ve adının öyle yayılması için çalışanlardan bazılarının Sultan birinci İbrahim tarafından idam ettirilen İranlı Şii Emir Güneoğlu'nun adamları olduğu söylenmektedir. dördüncü Mehmet bin altı yüz kırk sekiz bin altı yüz seksen yedi. Sultan dördüncü Mehmet iki Ocak bin altı yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. Babası Sultan birinci İbrahim, annesi Rus asıllı Turhan Hatice Sultan'dır. Ata çok bindiği için vücudu öne eğikti. Annesi onu çok iyi yetiştirdi. İyi bir tahsil gördü.
Babası Sultan İbrahim'in öldürülmesi üzerine sekiz Ağustos bin altı yüz kırk sekiz günü henüz yedi yaşındayken padişah oldu. Ava ve edebiyata çok meraklıydı. Ava olan merakı yüzünden tarihte Avcı Mehmet olarak anılır. İçkiyi yasaklayıp içki imalathanelerini kapattırdı. Sadrazamlığı Köprülü ailesine vermekle çok isabetli bir karar aldı. Hayatının büyük bir kısmı saray entrikalarıyla geçti. İkinci Viyana bozgunundan sonra ordunun ve devlet erkanının oy birliğiyle sekiz Kasım bin altı yüz seksen yedi günü tahttan indirildi. Bundan sonraki ömrü saraydaki bir odada yanına konulan iki cariye ile tam bir hapis hayatı şeklinde sürdü. altı Aralık bin altı yüz doksan üçte Edirne'de vefat etti. Cenazesi İstanbul'a gönderildi ve Yeni Cami'deki türbesine annesi Turhan Sultan'ın yanına defnedildi. İkinci Süleyman bin altı yüz seksen yedi bin altı yüz doksan bir. Sultan ikinci. Süleyman on beş Nisan bin altı yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. Babası Sultan birinci. İbrahim, annesi Saliha Dilaşup Sultan'dır. Hayatının kırk yılını bir dairede hapis geçiren Sultan ikinci. Süleyman, cesur, dindar, vatansever, merhametli ve nazik bir insandı. Rüşvet ve sefahate son derece düşmandı. Padişah olduğu sırada askeri zorbaların ortalığı karıştırması üzerine onlarla mücadeleye girişti ve kısmen de olsa asayişi sağladı. Sultan ikinci. Süleyman, dört yıl gibi kısa bir süre padişahlık yaptı. Bunun son iki yılını hasta olarak geçirdi. Gün geçtikçe zayıflıyordu. yirmi iki Haziran bin altı yüz doksan bir günü Edirne'de vefat etti. Cenazesi İstanbul'a getirilerek Süleymaniye Camii yanında Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'ne gömüldü. İkinci Ahmet bin altı yüz doksan bir bin altı yüz doksan beş. Sultan ikinci. Ahmet yirmi beş Şubat bin altı yüz kırk üç günü İstanbul'da doğdu. Babası Sultan birinci. İbrahim, annesi Hatice Muazzez Sultan'dır. Terbiyesi ve tahsiliyle annesi meşgul oldu. Arapça ve Farsça biliyordu. Orta derecede bir tahsil gördü. Devlet işlerini çok yakından takip eder, hasta bile olsa divan toplantılarına katılırdı.
Sultan ikinci. Ahmet, hat sanatında çok ustaydı. Yazı yazma kabiliyeti çok üstün olan Sultan ikinci. Ahmet, birçok Kur'an-ı Kerim yazdı. Şairlere ve şiire çok düşkündü. üç yıl yedi ay on dört gün saltanat sürdükten sonra yakalandığı siroz hastalığından kurtulamayarak altı Şubat bin altı yüz doksan beş günü Edirne'de vefat etti. Cenazesi İstanbul'a getirilerek Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'ne defnedildi. İkinci Mustafa bin altı yüz doksan beş bin yedi yüz üç. Sultan ikinci. Mustafa altı Şubat bin altı yüz altmış dört günü İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Sultan dördüncü. Mehmet, annesi Emetullah Rabia Gülnuş Sultan'dır. Annesi Girit asıllıdır. Kuvvetli bir ilim tahsili yaptı. Tahta geçtiği üçüncü günü yapacağı işleri anlatan bir hattı Hümayun yayınladı. Yazısında zevk, sefa ve rahatı kendimize haram eylemişizdir diyordu. Yine vezirlerden birine yazmış olduğu yazı şöyledir. Bana ağırlık ve hazine lazım değil. Yerine göre kuru ekmek yerim. Vücudumu din uğruna harcarım. Sıkıntının her çeşidine sabrederim. Milletime hizmet tamam olmadıkça seferden dönmem. Elbette sefere bizzat kendim giderim. İkinci Mustafa'nın onu erkek, yirmi kadar çocuğu olmuş, bunların çoğu babalarından önce ölmüştür. Yakalanmış olduğu istiska ve mesane hastalıklarından dolayı tahttan indirilmesinden beş ay kadar sonra çok sevdiği Edirne'de bin yedi yüz üç yılında hayatını kaybetti. Üçüncü Ahmet bin yedi yüz üç bin yedi yüz otuz. Sultan üçüncü. Ahmet otuz Aralık bin altı yüz yetmiş üç günü doğdu. Babası Sultan dördüncü. Mehmet, annesi Emetullah Rabia Gülnuş Sultan'dır. Annesi Girit asıllıdır. Sultan üçüncü. Ahmet, ağabeyi Sultan ikinci. Mustafa'nın vefatı üzerine yirmi iki Ağustos bin yedi yüz üç tarihinde otuz yaşındayken Edirne'de tahta geçti. Osmanlı Devleti açısından önemli bir yere sahip olan Lale Devri boyunca padişahlık yapan Sultan üçüncü. Ahmet, hattat ve şairdi. Ayrıca musiki ile de yakından ilgileniyordu. Divan şairlerinden Urfalı Nabi Efendi'nin hem kendisini hem de şiirlerini çok severdi.
Gençliği diğer Osmanlı şehzadelerine göre bir hayli serbest geçti. Şehzadelerin öldürülmesi geleneği kalktıktan sonra rahat bir hayat sürdü. İstediği her şeyle ilgilendiği için bilgisi de görgüsü de arttı. Avrupa'daki gelişmeleri inceleme fırsatı buldu ve matbaanın Osmanlı Devleti'ne gelmesi için çok çaba sarf etti. yirmi yedi yıl gibi uzun bir süre tahtta kalan Sultan üçüncü Ahmet, çıkan Patrona Halil isyanı sonunda bir Ekim bin yedi yüz otuz tarihinde padişahlıktan çekildi. Sultan üçüncü Ahmet'in padişahlığının ilk günleri tamamen disiplinden çıkmış Yeniçerileri yatıştırma gayretleriyle geçti. Ancak kendisini padişah yapan Yeniçerilere karşı etkili olamadı. birinci Mahmud bin yedi yüz otuz bin yedi yüz elli dört. Sultan birinci Mahmud iki Ağustos bin altı yüz doksan altı günü İstanbul'da doğdu. Babası Sultan ikinci Mustafa, annesi Saliha Valide Sultan'dır. sekiz yaşından beri kafes hayatı yaşadığı halde zekası, iyi niyeti ve kuvvetli karakteri sayesinde kendini harap etmekten kurtardı. Küçük yaşlardan itibaren çeşitli hocalardan ders aldı. Tarih, edebiyat ve şiirle meşgul oldu. Özellikle musiki ile uğraştı. Sultan birinci Mahmud, bir Ekim bin yedi yüz otuz tarihinde otuz beş yaşındayken padişah oldu. Devrindeki en değerli kimseleri seçip iş başına getirdi. Kendi zevkinden çok milletin refahını düşünerek hareket etti. Bu sayede babası ve amcasının düştüğü hatalara düşmedi. Hayatının son iki yılını hasta geçiren Sultan birinci Mahmud, on üç Aralık bin yedi yüz elli dört tarihinde elli dokuz yaşındayken vefat etti. Osmanlı Padişahları Almanağı'nın üçüncü bölümünün sonuna geldik. dördüncü bölümde görüşmek ümidiyle. Almanak T V, bilginiz olsun.